Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, dünkü tanıtımını yapmış olduğumuz etkinliği bugün bitireceğiz. Evet, Eriyen Kaos etkinliği tam yirmi bir gün on yedi saat sürecek arkadaşlar. Etkinlik bileti alacağız. Etkinlik biletiyle birlikte dostlarım tüm etkinliği bitirdikten sonra buradaki buz tanesi ekipmanını alıp olabildiğince basmaya çalışacağız. Şimdi size bir tavsiye vereyim arkadaşlar. Bakın en başta veriyorum bu tavsiyeyi. Olur da eğer bu ekipmanı alacaksanız hemen basmayın. Bekleyin bir süre. Bunun yerine bence arkadaşlar demircinizde kullanmış olduğunuz şu an metada olan ekipmanlarınızı yükseltin. Şu an benim halihazırda kullandıklarım hepsi full. Ben yine basacağım bu yüzden. Hani kullanmadıklarım da full mesela, örnek veriyorum burada. Ha tabii yılan bilekliği ya da ne bileyim buradaki donmuş ok gibi hani destansı ekipmanlar var ama kullanmadığım için basmadım, belli bir seviyeye kadar, en azından beni üzmeyecek seviyeye kadar yükselttim. Mesela burada Azim Meşalesi yirmi altıncı seviyeye kadar yükseltmişim. Bunların ne zaman ne ara meta'ya gireceği belli olmaz arkadaşlar. O yüzden meta'ya ne zaman girer girmez o zaman kullanırız. Mesela buradaki meteor asası ve karatacı da yirmi üç seviye basmışım ama kullanıyor muyum? Hayır, şu an için kullanmıyorum ama bu kullanmayacağım anlamına gelmiyor. O yüzden benden size tavsiye, önceliğiniz mesela örnek veriyorum aynayı basmadıysanız basın, figürü basmadıysanız, diken, işte dikenli topu basmadıysanız, alev topunu basmadıysanız bunları basın arkadaşlar. Gelen cevherleri oraya yatırırsınız, buz tanesi kalsın. Bir de videonun başındayken de e, açıklama kısmına yine linkler vereceğim. Supercell Core e, madalyası veriyormuş beş yüz tane ekstra arkadaşlar. Onun linki bir de yanlış hatırlamıyorsam emin değilim, varsa koyacağım arkadaşlar. Laboratuvar için araştırma iksiri var. Onu da koyacağım. Onu da gidip alabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde etkinlik biletini alarak başlamak istiyorum. Sizler de etkinlik bileti alacaksanız içerik üretici kodunu yazmayı unutmayın dostlar. Ben Supercell Store'dan alacağım ama puan gelsin diye. Zaten on sekiz bin beş yüz puanım varmış. Bayağı puan biriktirmişim. Şöyle bir değiştirelim abicim. Heh, şöyle bir yeniledik. beş yüz zaten buradan linkimiz geldi. Zaten Supercell Store'a girseniz de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim link vermeme gerek yok. Hemen ardından bu arada paket de varmış. Tüm paketi sekiz yüz altmış dokuz liraya tamamlayabilirmişiz. Bir dakika. Normalde ne kadardı tanesi? Paketin tanesine bir E G kostüm tanesi ne kadarmış? yüz on dokuz. Abi normalde tüm set bin doksan beş lira iken sekiz yüz lira geliyor. Çok uygun lan. Bu arada teslim edildi öğemiz. Güzel. Aşırı uygun. sekiz yüz altmış dokuz nerede? bin doksan beş lira nerede? Ben şuradan bir etkinlik biletini bir öncelikle alayım. Şöyle içerik üretici kodunu da şuradan bir gireceğim. Lan giremedim, bir dakika. Tuber diyeyim şöyle. Aa ne? Ya-, yazamadım. Şöyle Clash Tuber yazıyorum arkadaşlar. İçerik üretici kodunu hemen girdikten sonra şöyle ödemeyi yapalım. Hemen ödemeyi yaptım dostlar. Hızlı bir şekilde oyuna geçiyorum ben. Bu arada bir taş da gelecek ekstra, güzel. Hemen şöyle ileri ileri diyelim ve şuradan etkinliğimize başlayalım abicim. Otomatik etkinleşmiyor mu? Tamam, etkinleşmiyorsa demek ki arkadaşlar klanınızdaki zengin abilerden bilet hediye isteyebilirsiniz. Teşekkürler. Bu da bir bilgi olsun. Hemen etkinlik biletini de aldık. Abicim madalyaları alarak ilerlemek istiyorum. Şöyle yedi yüz madalyamız geldi. Şimdiden bin elli, yedi yüz, Abi ala, aa, yüz madalya eksik. Buz büyücüsü var. Bir de Noel Baba sürprizi var. Bunları da bir alalım aga. Tabii etkinliği bitirmek istiyorsanız kesinlikle kullanacağınız tek bir asker var. Sinsi Goblin, bilginiz olsun. Ve biliyor musunuz bilmiyorum ama dünkü videoda söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Ee, maalesef şuradaki bir çember var ya, o çember birliklerimize zarar veriyor. Özellikle Sinsi Goblin gibi birazcık daha böyle kolay kaçmamak için böyle bir yöntem geliştirmişler. Baksanıza resmen heh, sonunda yıkıldı. Orayı alabildik. Bu arada ganimeti de alalım ya. Hiç çoktan iyidir bedava ganimet sonuç olarak. Şöyle gönderelim sağa solu. Şöyle minyonlar da var gerçi. Buz golemleri ne alaka bilmiyorum. Buz golemleri gelmiş. Ben bunları almadım. Yani öyle hatırlıyorum. Şöyle birazcık daha gönder etrafı. Hani şuradaki şeyleri almak birazcık maalesef e, kolay olmayacak. Sinsi goblinlerle bir öfke büyüsü patlatalım hızlı bir şekilde. Birkaç tane daha yollayacağım. Bir de merkezde ise hiç de almayacağım. Yani amaç etrafı toparlayıp geçmek. Öyle olacak benim için. Böyle kral kraliçeyi de bırakalım. Şunları da bırak. Buz golemleri ne alaka bilmiyorum. Minyonları da gönderdim. Öfke büyüsü. Şunları da patlat abicim. O kadar basit. Koruyucunun özelliği. Hem ganimetimi aldım hem e, uykulu taş diye bir şey varmış. Uykulu taşları aldık. Ama bunlar böyle minik minik giderse bizim işimiz. Oo, yaş. Ama çıkan ganimetlere de bakar mısın abi? Tekte bu kadar da atmak normal mi bilmiyorum ama. Böyle etrafı temizleyelim. Bu arada inşaatçım da boşta değil galiba. Gençler etkinliği bitirdim. Şöyle al diyeceğim. Abi şöyle söyleyeyim. Gerçekten şöyle birazcık da oyunun sesini açmak istiyorum. Yani hiç kolay. <laughs> Beklediğimden daha zor geçti etkinlik. Yani e, ama yaptım. Bitirdim bir şekilde. Şimdi öncelikle bir dumanlı ocağı alalım abi. Seni de yine yere yerleştirmemiz gerekiyor. Şuradan hemen hızlı bir şekilde cevherlerim dolmuş. Hemen göstereyim. Büyük ihtimal mavi cevherdir dolan, aynen. Hmm, tamam iyi oldu aslında ama mavi cevherden çok yıldız cevher ve mor cevhere ihtiyacım var. Onu biliyorum. Şöyle sekiz yüz bunu alalım. altı yüz bunu alalım. sekiz yüz elli, beş yüz, beş yüz, bin elli, beş yüz var mı başka? Başka da bir şey yok. Tamamdır. Şimdi hemen yedi bin sekiz yüz etti. Tabii biraz daha fazla gelecek. bin on beş tane de. Uzun süre konuşmayınca boğazım bir ufaktan gitti. Bir su içip geldim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Buradan ilk, ilk başta bu sahnesini alacağız. E hemen şöyle zaten bonus yolundan da bir bin on beş tane gelecek. Yani bayağı hala var arkadaşlar. Aç tazıyı kesinlikle alacağım abicim. Bir de donmuş taş diye bir tane, çok da olmasa da hani alayım mı la, almayayım ya da alayım gitsin. Şöyle iki tane aldım. bin küsür, bin, bin beş yüz tane daha var. Büyük ihtimal onları da yıldız cevher olmak üzere. Öncelik sonra ışıltılı cevher alacağım dostlar. Şöyle hemen onları da, şunu biraz köşeye taşıyabilir miyiz abi? Seni şöyle bir alalım. Hemen hızlı bir şekilde şurayı bir boşalt.
Hmm, bundan var mı? Varmış fazladan. Bunu da kaldıracağım. Şöyle diğerini de yerleştir abicim şöyle köşeye. Bu üç çarpı üç olsa gerek değil mi? Aynen üç çarpı üçmüş. Büyük bir dekorasyon arkadaşlar. Güzel yani. Şimdi hızlı bir şekilde tekrardan şuradan bir burayı açmak istiyorum. Neredesin abicim? Gereksiz ekipman, gel buraya. Gel, seni yükselteceğiz. Şöyle hemen bas. Tekrar yükselt. Yükselt. Şöyle olabildiğince basacağım arkadaşlar. Olabildiğince yükselteceğim ama kullanmayacağım. Kullanmayacağım bile bile yükseltmek de ayrı bir... Anladınız siz. Anladınız. Neyse şöyle yükseltelim. on beşinci seviye oldu. on altı. on yedide tıkanıyor. Ne alacağız tabii ki? Yıldız cevher. Şöyle yıldız cevherlerim nerede var? otuz beş tane burada var. Çok güzel. yirmi tane burada var. on beş tane burada var. on tane burada var. Var mı daha fazla? Bir de sekiz yüz daha varmış. Almayı unutmuşuz. Onu da aldık. Güzel. Başka da şu an için yok. Tamam, tekrardan buraya geliyorum. Buradan da tekrar yükseltmeye devam edeceğim. Neredesin? Buradan devam yükseltme. on sekiz, on dokuz. Hmm, şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki yıldız cevher ağırlıklı olmak üzere. Şuradan geliyoruz. Bundan almaya başlayacağım. üç tane daha bundan aldım. Güzel. Kaç tane? otuz tane de oradan almış olduk. Bir kere daha yükseltir miyiz? Bir kere daha yükseltemiyoruz. Çünkü sekiz tane eksik. Evet. Eğer dekorasyon almasaydım yükseltebilecektim. Yani iki üç seviye daha yükseltecektim. Şu an yirmi seviyesi var. Yani abicim buff bekliyorum. Buff gelene kadar kullanmayacağım. yirmi seviye ekipmanımız da burada. Bak bunları da öyle yaptım. yirmi üç seviyeye kadar yükseltmişim, bırakmışım. Hepsi böyle yarım yamalak kaldı. Yani bir sonraki e, madalya etkinliğinde de artık büyük ihtimalle bunları yükseltmek için kullanırım. Abi bir de ben kapanışı şöyle bir lig saldırısıyla bitirmek istiyorum. Şu an abi Sinsi Goblin. Ha bu arada kesinlikle bakın söylemeyi unuttum. Kesinlikle arkadaşlar bir inşaatçınız boşta kalsın. Duvar basarsınız. Buradan da bir şeyler yükseltebilir miyim? Dev mi basayım? Kara iksirli birlik mi basayım? Şuradan devi yapıştır gitsin abi. Şuradan da birkaç görevi bitirmiş olduk. Sezon bankasını da al-, alalım, aradan çıksın. Bu da aradan çıksın. Güzel, başka da bir şey yapmamıza gerek yok şimdilik. Bir de bir lig saldırısı tatlı gider. üç numara üçlersem güzel bir şey yapabiliriz aslında. Bak buraya gönderirsem çok tatlı olacak. Hadi bakalım. Şöyle alev topuyla. Alev topu var mıydı? Görmedim, ben ekipmanları değiştirmiştim. Ha varmış. Ay Allah'ım korktum. Bak bir panik yaşadım orada. Ee, ne yapabilirim? Düşünüyorum. Şöyle göndersem ilk etapta. Abi hızlı bir şekilde şifacıları yolladım. Tamam. Hmm. Roket balonum olsaydı oradaki havanı alacaktım da neyse. Şöyle bir görünmezliği şimdiden göndereceğim aga. Oradaki seken topu almam lazım çünkü. Güzel, seken topu indirdim. Şöyle hava soğumasını alacağız. Gayet güzel. Şimdi hızlı bir şekilde hop zıplama bekle. Şimdi görünmezliklerden bir tanesini Şuraya atacağım. Bir tane bak, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de şuraya attım mı tamamdır. Şuradan gönderiyorum abicim. Hızlı bir şekilde. Hop, kelle avcısını yolla. Kelle avcısını yolla. Bir tane kelle avcısı yeterli olacaktır diye umut ediyorum. Aynen de öyle oldu, süper. Şimdi sağ tarafından mı ilerlesem, sol taraftan mı ilerlesem hızlı karar vermeliyim. Aşağıdan ilerleyeceğim. Gel buraya, gel buraya. Şuraya barbarları bırakırım. Gerekirse şampiyonu bırakırım. E, Tomruğu göndereceğim. E, normalde fırlatıcıyı alıyordum arkadaşlar. Şimdi Tomruğu almayı tercih ettim. Kralı buradan yollayacağım. Şampiyonu yollarım gerekirse oradan. Duvar yıkıcı, duvar yıkıcı. Kraliçe atmayı unutmuşuz. Şu noktaya bir hemen şöyle kök büyüsü. Zehirlerimizi çatlat. Şöyle öfkeyi patlat. Şöyle bir iki balon mayın eşiğini gönderiyorum. Buradan da öfkeyi patlatacağım hızlı bir şekilde. Bir barbar gönderdim. Abi çok fena hasar veriyorsun ama sen ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuraya bir tane totem yollayacağım. Bir kelle avcım var, onu da gönderdim. Tekrardan bir totem yollayacağım şu noktaya dostlar. Totemleri ikiye böldürttüm en azından. Güzel bir barbar buraya yollayacağım. Bir totem de buraya yollamak istiyorum. Şampiyonu bir süre daha ayakta tutabilsem benim için çok daha tatlı olacaktı. Kralın özelliğini patlattım bu noktada. Abi yukarı doğru kaymaya başladılar. Bu arada benim için iyi mi? Aslında kötü değil. Çünkü zaten sav- belediye binası savunmasız kaldı. O her türlü inecek de. üç geliyor mu ona bakmam lazım. Büyük ihtimalle üç geliyor arkadaşlar. Zaten belediye binası da indi. üç geliyor geliyor. Hmm, ama şurası kaldı. Şöyle bir tane uzaktan büyücü bırakacağım. Okçularım şöyle yukarıdan. Biri buraya, biri buraya, biri şuraya. O büyücü de yolladım. Tamamdır. Kraliçenin daha özelliği duruyor. Hatta kraliçenin de özelliğini şöyle kullansam hızlı bir şekilde çok iyi olacak benim için de. Çok güzel dede, sen de ölmemen çok tatlı oldu aslında ama nereye gidiyorsun dede Allah aşkına. Ya şu dedenin hat-, bu hani kararsızlığını çözemediler. Geçen bizim e, içerik üretici grubuna da atmışlardı. İşte bu dedenin bu kararsızlığı ne olacak? Yani gerçekten çok saçmalıyor diye. E, gerçekten öyle. Umarım en yakın zamanda ona da yine bir e, çözüm bulurlar. Bekliyoruz. Güzel bir üçlük oldu buradan da. Hemen şurada üçlemiş olduk. Güzel gidiyoruz aslında. Ama maşallah ilk üç gün çok kötü ilerlemişiz. Benim için tatlı zor bir... Aa bir dakika. Videoydu ama şunları ben toparlamadım. Ama bunları toparlarsam şimdi mavi cevher çok çok hızlı birikiyor ya. Ee, toparlamam lazım ama onları da. Hmm, o zaman şöyle morları toparlarsam. Şöyle toparla. Tazıyı da al. Bir şey olmaz. Bunu da al. Bunları almayacağım. Mavileri bekletiyorum şimdi. Ben sen şu an saçmaladım. Bu kadar almak mantıklı değildi. Clash Tuber dur. Dur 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 dur. Abi bin yedi yüz neredeyse iki bin beş yüz yarısı da olacak. Ben harcarım yine ya. Ben harcarım. Toparla gitsin abi. Boş ver. Korkma Clash Tuber. Hiçbir şey olmaz. Şunları da alalım. Zaten sona gelmişiz. Ama mavileri toparlamayacağım. Çünkü mavilerden çok fazla var şu an için. Ee, yaklaşık bin dokuz yüz tane mor var. Şu an tek sıkıntı yıldız cevher arkadaşlar. Yıldız cevherden bulabilirsek bizim için de mükemmel olacak. Gerekten videomuzu burada virgülleyelim. Buradan da aslında gerçi iki yüz on dokuza iki yüz altmış tane alsam kaç yıldız cevher eder? iki yüz altmış bir dakika. iki yüz altmış bin altı yüz pardon ne iki yüz altmış? iki bin altı yüz bölü üç yüz yirmi. sekiz tane alabiliyorum. Yani seksen tane yıldız cevher demek. Abi çok mantıksız ya. Yok, çok mantıksız. Hmm. Yok, değmez değmez. Tamam. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.